Evet. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Tırık. Biliyorsunuz bir YouTube kanalım var benim. Burada kanalıma uzun videolarımı izleme desteği verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Burada yine ilkokul 3. sınıfa giderken bir anımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunları daha güzel videolar çekip sizlere sunacağım nasip kısmet olursa. Uzun videolarımı izleme desteği verirsen home office kurup evime daha güzel içerikler, daha güzel videolar çekmeye elimden geldiği kadar çaba göstereceğiz arkadaşlar. Başaracağız mı? Başaracağız. Şimdi ilkokulda arkadaşlar evden çıktım. Biz sabahtan ikindi vaktine kadar okuyorduk. Yani sabahçı ve ikindi civarına kadar okuyorduk. Ben sırt çantamı hazırladım, taktım. Bizim okulumuz böyle 1-1,5 kilometre köy yolundan yürüdüğümüz zaman gidebileceğimiz bir yerdeydi. Köydeydi zaten ilkokullar biliyorsunuz. Sırt çantamı taktım, bayağı yürüdüm işte. 1 kilometre falan yürüdüm. Eskiden kanallara set yaparlardı. Kuraklık olduğu zaman insanlar tarlalarına su verilir. Sular çekildiği zaman set yaparlardı ki hani o birikinti su, göl dediğimiz tabiri caizse. Göl dediğimiz yerlere su diğer yerlere gitmesin diye set yapılırdı çamurdan. Çamurdan set yapılırdı. Setlerin arasına da işte su kaçağı olmasın diye fındık çalısı veya vesaire çamurdan set yapılırdı yani işin açıkçası şöyle bir set yapılırdı. Orada da işte böyle çamur tutması için de kazıklar çakılır. Orada boşluklar olurdu o kazıkların içerisinde. Onların önü de kamış dediğimiz böyle su kamışları çıkardı oralarda. Ben gidiyorum şimdi, dikkatimi çekti. O setin üzerinden de geçebiliyorsunuz. Yani barı set gibi o setin üzerinden de geçebiliyorsunuz. Su salınacağı zaman oradan ufak bir yarık açılır. O yarıktan su devam eder. Karşı köye artık nereye gidecekse su. Bir fışırtı dikkatimi çekti. Ben bizim orada biliyorsunuz lafı fazla geveleyip uzatmaya gerek yok. Uzun videolarını yapacağım bunları zaten. Dikkatimi çekti. Dedim herhalde biz dalgıçlara, işte o suya dalan balıkçıl kuşlara dalgıç veya şey diyoruz. Götten bacak diyoruz tabiri caizse bizim oralarda köy yerinde öyle diyorlar. Neyse benim dikkatimi çekti. Ben sırt çantamla hiç aklıma gelmeyecek olay yaşadım. Hayretler içerisinde donup kaldım zaten. Şok oldum yani.
O fışırtıya ben şimdi niyetim işte o götten bacağı oraya gidip kurtarmak. Dalgıç dediğimiz balıkçıl kuşu orada. Görmüyorum ama. Kamışların içerisinde kamışlar sallanıyor böyle. Bir fışırtı sesi yani hayvancağızı dedim ki hani salayım da feragat edeyim yani kurtarayım yoluna baksın niyetle gittim. Fışırtı hala devam ediyor böyle fışır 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 fışır. Yani kurumuş kamış sesleri yani kurumuş çalı sesleri gibi böyle çıtır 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 sesler geliyor. Sırt çantam var. Şimdi şu şekil eğildim ben. O hala yaşıyorum. Kaç sene geçmiş. Şu an 41 yaşındayım. Yaklaşık bir 30 seneden 33 sene falan olmuş. Yani 7-8 yaşlarındayım. Şu şekil kamışlara daldım ben şimdi. Hani hayvanı alacağım, oradan salacağım. Aman Allah'ım. O setin olup karşı tarafta hafif çamur böyle su sızıntısı kalmış. Çamur su sızıntısı. Orada da derin yer var. Pörek dediğimiz. Orada da pörek var böyle üst geçit var. Altında da pörek var. Derin ama orası. Sığ kenarı, ilerisi derin. Ben şu şekil kamışlara dalacaktım. Hani hayvana bakacaktım. Hamle yaptım bu şekil. Şu kadar mı desem artık ne kadar desem o kadar da abartmayayım bu kadar diyormuşum. Bu şekilde kaldım ben. Bu şekil. Kucağıma sazan yavrusu bir atladı. Büyük sazan yani. Sazan yavrusu derken bayağı büyük bir balık. Yani nereden baksan 10-15 kilo var sazan kucaklarıma bir atladı bu şekil. Şu şekilde yattı hayvan. Ben tabii dondum. Yani ben çünkü o niyetle yaklaşmadım ki o setin oraya, kamışların oraya. Daldığım anda kucağıma bir atladı hayvan. O zamanlar ben elimle balık yakalıyorum yani. Göllerin arasında. Bizim çocukluğumuzda biz çok güzel ellerimizle balık yakalardık. İnsanlar tarlalara su verdiği zaman, su dizlere geldiği zaman biz elimizde çok balık yakalardık ama şimdi onu ben götten bacak niyetiyle, balıkçıl kuş niyetiyle kurtarmaya gittim ama sazan bir fırladı kucağıma, kucağımda kaldı bu şekil. Ben şöyle döndüm tabii o şokun esnasındaki olayla. Hayvan bir atladı o çamurlu suyun içerisine, ben tabii şok oldum. Sallana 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 ama ben dondum tabii bu şekilde hayvana bakıyorum, balığa bakıyorum, sazana. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde sürtüne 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 hayvan derin suya girdi, kaçtı gitti. Yani böyle de güzel bir anı. Yani anlatırken bile hala şu anda yaşıyorum. Yani kaç yıl geçmiş hala o olayı unutamıyorum tabii ki. Nasıl unutayım yani? Hala da anı yaşıyorum.
Keşke işte balığı kaçırmasaydım triplerine girdim ben çocuğum. Ha okulda görselerdi hayret ederlerdi falan filan. Tabii ufak balıkları yakalıyorduk biz, bu kadar sazanları falan elimizde. Daha büyüklerini de yakalıyorduk. Çok güzel bir balık avcısıyım ben. Elle, çıplak ellerle. Eski balıklarımız da nesilleri azaldı. Bu tarımsal biliyorsunuz ilaçlama sebeplerinden dolayısıyla. Balıklarımız da bitti. Kaplumbağalar ısırdı çoğunu. Biz diğer göllerde balık yakalayıp ellerimizle, çıplak ellerimizle. Bizim göl aşağı yukarı 1,5-2 kilometre, yani okulumuzun gittiğimiz yere kadar bir bağlantısı vardı. Bir de ilerisi vardı köyümüzün bu tarafına doğru. Çok güzel balıkları yakalayıp biz atardık o gölün içerisine. O gölde gün batımı ve sabah gün doğumunda balıklar böyle oynak yaparlardı. Yani suyun üzerinde balığı akşam gün batarken, gündüz gün doğarken balığın ne güzel oynak yaptığını görebiliyordunuz ve balıklar yaklaşık